Saçını bir sağa bir sola savuruyorsun ya, baka baka doyamıyorum. Gözünü süze süze havalı havalı gülünce hayran oluyorum. İzlediğimi bile bile tatlı tatlı bel altı çekinmeden vuruyorsun ya.
Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün önümde gördüğünüz gibi Phantom X iki ve Phantom X iki Pro var. Tekno'nun amiral gemisi seviyesindeki arkadaşlar bu telefonları bize ne sunuyor? Bunu hep beraber yakından bakacağız. Bakın arkadaşlar, ben kahvemi aldım. Sizin karşınıza oturdum. Sizler de gelin kahvelerinizi alın ve iki telefon bize ne sunuyor? Buna yakından bakalım.
Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime cart diye diyesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. E açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem fodul takımını hart diye yiyesim var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Herkese oyasım var. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bir hop bir hoplatalım kız. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bir hop bir hoplatalım kız.
Şimdi öncelikle ben bu videoya şuradan başlamak istiyorum. Çünkü ben bu telefonları arkadaşlar bundan dört ay evvel, herhalde yanlış hatırlamıyorsam Şubat ayında bir Amsterdam gezisi yapmıştım ve TECNO Phantom X iki Pro ile o zaman bir vlog çektim. Eğer onu izlemeyenler de varsa ya şuralarda bir yerden paylaşalım, mutlaka o videoyu da izleyin. Bu videoyu tamamen TECNO Phantom X iki Pro ile çekmiştim. Ama o dönemde telefonun arkadaşlar yazılım tarafına baktığımız zaman daha test telefonlarıydı ve bugünse nihai ürünlerle karşı karşıyayız. Ben biraz açıkçası şu anda zaten sizlerle bunu paylaşıyorum. TECNO Phantom X iki Pro'nun video performansını paylaşıyorum. Çünkü dört ay içinde bu telefonlara başka başka güncellemeler geldi ve bu güncellemeler sayesinde telefonun performansı kamera tarafında benim birebir yapmış olduğum testlerle de arkadaşlar bunu söyleyebilirim. Kesinlikle çok ciddi anlamda arttırıldığını görebiliyorum. Çünkü bir önceki videoda bazı dediğim gibi eleştiriler almıştım ama şu anda yapmış olduğum inceleme, ki bunları arkadaşlar şu an sizlerle paylaşıyorum. TECNO Phantom X iki Pro'nun özelinde söylemek gerekirse video tarafına gerçekten de oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hem gece hem de gündüz video performansında çok ciddi anlamda bir iyileştirme yapılmış. Açıkçası bundan dolayı Tecno firmasını tebrik etmek lazım. Çünkü verdiği güncellemelerle Telefonları kötüleştirmek yerine çok daha iyi bir noktaya getirmiş. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi ülkemizde artık bir amiral gemisi telefon almak yani neredeyse imkansız hale gelmiş durumda. Çünkü fiyatların arkadaşlar iPhone tarafında altmış bin T L'lere, iki yüz elli altı gigabayt için söylüyorum, altmış bin T L'lere dayandığını görürken Android tarafında ise fiyatların amiral gemisi için söylüyorum elli bin T L seviyelerine geldiğini görüyoruz. Bundan dolayı da artık ülkemizde birçok insan için arkadaşlar amiral gemisi telefon almak artık neredeyse imkansız bir hale geldi. Bundan dolayı da kullanıcıların özellikle böyle süper orta segment dediğimiz, ki bence bu telefonlar artık süper orta segment mi artık amiral gemisi mi tam bilemiyorum ama bunlar amiral gemisi demek lazım. Amiral gemisi özelliklerindeki bu telefonlar arkadaşlar kullanıcılara çok daha uygun fiyatlara satışa sunulabiliyor. Bundan dolayı da birçok insanın daha uzun süre kullanabileceği bu tarz telefonlara yöneldiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle TECNO Phantom serisi için şunu söyleyebilirim. Bu telefonlara baktığımız zaman kamera tarafında, ekran tarafında, oyun tarafında, pil tarafında, şarj olma tarafında gerçekten de amiral gemisi özellikleri bizlere sunuyor dersek yanlış bir şey söylememiş oluruz. Zaten bu videoda bunlara da tek tek değineceğiz. Şimdi TECNO PHANTOM X iki ile TECNO PHANTOM X iki Pro arasında bir fiyat farkı var. Baktığınız zaman neredeyse on bin T L civarında bir fiyat farkı var. TECNO PHANTOM X iki Pro'yu bugün itibariyle yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yani yirmi beş bin T L fiyatlara bulabiliyoruz ki bu arkadaşlar ben bu videoyu çektiğim gün için böyle, önümüzdeki dönemde bu videoyu izliyorsanız fiyatlar artmış olabilir. Ya bunun da altını çizelim. TECNO PHANTOM X ikinin ise on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir satış fiyatı olduğunu görüyoruz. Yani arada altı bin T L civarında bir fiyat farkı var. Birçok insan da bana şunu soracak. Peki abi bu altı bin T L fiyat farkını vermeye değer mi diye soran birçok insan olacaktır. Açıkçası iki telefon arasında gerçekten de birbirine çok benzeyen iki özellik var. Fakat videonun başında da sizlerle paylaşmıştım. TECNO PHANTOM X iki Pro'da açıkçası bugüne kadar hiçbir telefonda görmediğimiz bir ana kamera ile beraber optik zoom yapılabilme imkanı bizlere sunuluyor. Normalde biliyorsunuz periskop lensler sayesinde telefonların ya da telefoto lensler sayesinde arkadaşlar telefonların beş x optik zoom yapabilme kabiliyetleri var. Fakat bunların hiçbirisi ana kamera değil. Bu telefonda ana kamerada iki buçuk x optik zoom sunulabilmesi TECNO PHANTOM X iki Pro'yu TECNO PHANTOM X ikiden ayıran en önemli özellik dersek herhalde yanlış bir şey söylemiş oluruz. İki telefonu birbirinden ayıran taraf kamera tarafı arkadaşlar, birbirinden ayırıyor. Baktığınız zaman zaten kamera tarafı haricindeki neredeyse hemen hemen tüm özelliklerinin aynı olduğunu görebiliyoruz. Açıkçası biraz daha kamera odaklı bir insansanız TECNO PHANTOM X iki Pro'yu almanızı size öneriyorum. Ama abi ben biraz daha kamera odaklı değilim de benim için telefonda önemli olan oyun, amiral gemisi gibi görünmesi, ekran falan diyorsanız arkadaşlar TECNO PHANTOM X ikiyi seçmenizi şiddetle öneriyorum. Özellikle fiyatlar artmadan arkadaşlar amiral gemisi gibi görünen bir telefonu kesinlikle kesinlikle almalısınız. Amiral gemisi gibi görünen diyorum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de bence mükemmel ekranları olması. Özellikle yan taraftaki Edge ekranının olması arkadaşlar amiral gemisi algısını çok ciddi anlamda güçlendiriyor. Her iki telefonda mükemmel ekranları olduğunu söylemek lazım. İki telefonda da arkadaşlar altı nokta sekiz inç boyutunda bir ekran var ve yüzde doksan üç nokta üçlük bir ekran kas oranı ile beraber geliyor. Yani Tamamen telefon ekrandan oluyor dersek herhalde yanlış bir şey de söylemiş oluruz. İki telefonda da iki bin dört yüze bin seksen piksel yani Full H D Plus'lık bir çözünürlük var ve üç yüz seksen yedi P P I yoğunluk bizlere sunuluyor. İki telefonda yüz yirmi hertz ekran tarama hızı olduğunu söyleyelim. Bu noktada telefonlarda beş yüz nits'te parlaklık bulunuyor. Bence yine bu telefonların en öne çıkan yerlerinden bir tanesi, hatta amiral gemisi diyoruz ya arkadaşlar, amiral gemisi telefonlara benzediği özelliklerinden bir tanesi de İki telefonda ekranların Gorilla Glass Victus'la korunması. Genellikle bu özellikleri bir amiral gemisi telefonda görüyoruz ama bu telefonda özellikle Gorilla Glass Victus'la da korunmasının oldukça değerli olduğunu söylemek lazım. Bu arada telefonların yirmiye dokuz formatı var ve şu anda sizler de görüyorsunuz ekran tarafında gerçekten de çok ama çok başarılı bir performansa imza atılıyor. Benim genel kullanıcı deneyimimi eğer bana soruyorsunuz ki zaten bu videoyu izliyorsanız bana bunu soruyorsunuz diye tahmin ediyorum. TECNO Phantom X iki Pro'nun ekranının daha kontrastlı olduğunu söylemek lazım. Ben açıkçası TECNO Phantom X iki Pro'nun ekranını bir tık daha iyi buldum. Eğer kağıt üzerine bakarsanız iki ekranın da aynı olduğunu görebiliyorsunuz. Fakat gerçek dünyada kim ne derse desin TECNO Phantom X iki Pro'nun ekranı bir tık önde gibi görünüyor. Şimdi gelelim telefonlarımızın tabii ki işlemcisine. İki telefonda da MediaTek'in Dimensity dokuz bin Yonga seti var. Bu Yonga setine baktığınız zaman Snapdragon sekiz Gen bire kafa tutan bir işlemciden bahsediyoruz. Zaten hatırlayacaksınız MediaTek'in Dimensity dokuz bin iki yüz, yani bu serinin arkadaşlar bir tık üzeri işlemcisi dokuz bin iki yüz Plus işlemcisi şu anda Snapdragon sekiz Gen ikiye de geçiş yapabiliyor. Şu anda Snapdragon sekiz Gen ikinin de üzerine bir performans imza atıyor. Gerçekten de çok yüksek arkadaşlar performans alabileceğiniz bir işlemci. Zaten bakarsanız şimdi çekirdek özelliklerinden bahsedeceğim. Bu çekirdek özelliklerinden bahsederken de telefonlarda oyun performanslarını, bu grafik ayarlarını falan sizlerle paylaşıyorum. Özellikle detaylı oyun performanslarını da arkadaşlar telefonların ayrı ayrı incelemelerini de yapacağım. O zaman zaten sizlerle paylaşacağım. Ama özellikle oyun tarafında ne sunduğunu da birebir görmenizi istiyorum. Şimdi yani bu Dimensity dokuz bin Yonga setine baktığınız zaman bir adet üç nokta sıfır beş gigahertz'ten çalışan Cortex X iki çekirdeği var. Bununla beraber üç adet de iki nokta seksen beş gigahertz'ten çalışan Cortex A yedi yüz on çekirdekten oluşuyor. dört adet de bir nokta sekiz gigahertz'ten çalışan Cortex A beş yüz on çekirdekleri arkadaşlar bu telefonda var. Mali'nin yeni nesil arkadaşlar on çekirdekli G yedi yüz on G P U'su da bu telefona eşlik ediyor. Ve gerçekten de arkadaşlar mükemmel bir performans ortaya konuluyor. Her iki telefonda da U F S üç nokta bir desteği var. Bu da bence yine özellikle U F S dört nokta sıfır olmadan evvel tüm amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz bir özellikti. Telefonlarda şunu söyleyelim. Phantom X ikide arkadaşlar iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM var. TECNO Phantom X iki Pro'ya baktığımız zaman ise iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve on iki gigabayt sistem belleğini görüyoruz. Bu noktada şunu da söyleyelim. Telefonlarda arkadaşlar RAM arttırma teknolojisi de var. Sanal bellek arttırma teknolojisi var. bir, üç ve beş gigabayta kadar sanal bellek eklenmesi de mümkün kılınıyor. Telefon tabii ki arayüzle ilgili de şunu söyleyebilirim. Yani muhteşem bir arayüzü var. Zaten dediğim gibi bence hani bu telefonun eğer amiral gemisi bir telefon mu diye algılanmasıyla ilgili bir Kafada eğer şey varsa, soru işareti varsa telefon amiral gemisi özellikleriyle beraber amiral gemisine benzeyen bir arayüz performansını da sunduğunu söylemek lazım. Telefon kutudan Android on iki ve HiOS on iki arkadaşlar yazılımıyla beraber geliyor. Kutudan çıkarttığınızda mutlaka mutlaka arkadaşlar güncellemeleri kontrol edin. Çünkü sürekli olarak telefona güncelleme geliyor. Bu arada tabii ki şunu da soracaklar vardır. Abi telefona Android on üç gelecek mi? Evet arkadaşlar, telefona Android on üç gelecek. Benim Çinli kaynaklarımdan edindiğim bilgilere göre açıkçası yazılanları okuduğumuzda bu telefona Tecno markasının Android on üç vereceği kesin ama Android on dörtte yine bu tarafta beklenen yazılım desteklerinden bir tanesi. Telefon özellikle güvenlik güncellemeleri ve iyileştirme güncellemeleriyle beraber çok daha iyi bir noktaya getiriliyor. Bu tarafta da kafanıza soru işareti kalmasın. Zaten dediğim gibi arayüz tarafına baktığınız zaman da dediğim gibi çok akıcı bir arayüzle karşı karşıyayız. Bu tarafta kafanızda kesinlikle ama kesinlikle bir soru işareti kalmasın. Şimdi gelelim telefonların kamerasına. Şimdi telefonların tabii çektiğim örnek görselde sizlerle paylaşacağım ama hatta şimdi direkt olarak şunu göstereyim. Mesela şimdi bakın bu telefonun kamerasına baktığınız zaman şöyle söyleyeyim. Ben bakın bu telefonu sokakta gezdirirken bile birçok insan gelip bu telefonun kameralarını merak etti. Çünkü bugüne kadar bir telefonda gördüğümüz en büyük yani kamera lensleri kesinlikle arkadaşlar TECNO Phantom X iki Pro'da. Bu da telefonun aslında kamera tarafında ne kadar iddialı olduğunda bir göstergesi. Her iki telefonda arka tarafında üçlü bir kamera yapısı var ama birbirinden farklı diyebiliriz. Zaten şu anda örnek görselleri sizlerle paylaşıyorum. Açıkçası çektiğim fotoğraflardan çok ama çok memnun kaldım. Yapay zeka desteği tek kelimeyle muhteşem. Bu arada şunları da paylaşmam lazım. Her iki telefonda da bu özellikler var. Daha önce Tecno telefonlarda bunları gördüm ama artık bu gökyüzü efekti, yani bu arttırılmış gerçeklik diyebiliriz buna, mükemmel bir şekilde çalışıyor ve şu anda sizlerin de gördüğünüz üzere bu tarz fotoğraflar çekebilmemiz sağlanıyor. Ben çok ama çok beğendim arkadaşlar. Yani telefonda kamera anlamında, yazılımsal anlamda da, donanımsal anlamda da her iki telefonda çok güçlü olduğunu söylemek lazım. TECNO Phantom X ikide arka tarafta altmış dört megapiksel f bir nokta yedi diyafram değerine sahip bir kamera sensörü var. Ve tabii ki O I S desteğiyle beraber geliyor. Bununla beraber TECNO Phantom X ikinin arkasında on üç megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir geniş açı sensörü var. iki megapikselde bokeh sensörü arkadaşlar TECNO Phantom X iki serisinde yer alıyor. Bununla beraber zaten az önce de söylemiştim. Kamera tarafında iki telefonu bence en önemli ayıran detaylardan bir tanesi kamera tarafı. TECNO Phantom X iki Pro'nun kamera tarafında çok çok daha güçlü olduğunu söylemek lazım. elli megapiksel f bir nokta dokuz diyafram değerine sahip bir arkadaşlar ana kamerayla beraber geliyor. Bununla beraber yine bence çok önemli detaylardan bir tanesi elli megapiksel f bir nokta beş diyafram değerine sahip. Bakın arkadaşlar f bir nokta beş diyafram değerine sahip bir telefoto lens bu telefonda yer alıyor. Bununla beraber on üç megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip geniş açıda yine telefonumuza yer alıyor. Her iki telefonda arka kamerayla dört K'da altmış F P S çekim gücü bizlere sunulurken iki telefonda ön tarafında f iki nokta beş diyafram değerine sahip otuz iki megapiksellik bir selfie kamerası var. Açıkçası kamera ile ilgili örnek görselleri takdir edersiniz ki incelemelerde daha fazla paylaşacağım ama şunu söyleyebilirim. Hem gece hem gündüz fotoğrafları hem ön hem arka kamerada Tek kelimeyle kusursuz çalışıyor dersem yanlış bir şey söylemiş olurum. Bu arada şunun da altını çizmek lazım. Baktığınız zaman kağıt üzerinde arkadaşlar bu telefonun ön tarafında video çekimde altmış F P S yok görürsünüz ama bu telefona gelen güncellemeler sayesinde ön tarafta arkadaşlar bin seksen p'de altmış F P S video çekim özelliğinin de geldiğini bu tarafta ekleyelim. Bu da bence özellikle Tecno markasının bu telefonların yazılıma ne kadar önem verdiğinde en büyük göstergesi diye düşünüyorum. Bu arada genellikle çok fazla incelemelerde bunu söylemiyorum ama bu telefonlarda bu özellik de var. Çünkü hani amiral gemisi amiral gemisi diyoruz ya. İki telefonda da Bluetooth beş nokta üç desteği var. Şimdi birçok insan ya abi ne var ya falan filan diyeceksiniz ama arkadaşlar bakın o Bluetooth beş nokta birlere göre beş nokta ikiye göre beş nokta üçte o kadar iyi bir enerji verimliliği var ki ve iletim hızı tarafında çok ciddi bir iyileştirme var. Özellikle Bluetooth beş nokta üç desteğine sahip bir arkadaşlar Bluetooth kulaklık da bu telefonları kullandığınızda hem enerji tarafında hem de oyun oynarken mükemmel bir arkadaşlar ses performansına, herhangi bir şekilde ses gecikmesi yaşamadan arkadaşlar bu telefonlarda oyun oynama imkanına sahipsiniz. Bunun da altını çizelim. Bu telefonun hiç eleştirilecek tarafı yok mu diye soruyorsanız bence bir tane eleştiri alabilecek tarafı var ama ya o da bence çok eleştirel bir konu değil. Çünkü şu anda hani ses desibel testini paylaşıyorum ama ya bu ses desibel testi hani en yüksek ses desibelini veren telefon en iyidir demek anlamına hiçbir zaman için gelmiyor. Bu telefonlarda stereo hoparlör yok. Fakat çok temiz bir ses arkadaşlar bu telefonlardan alabiliyorsunuz. Özellikle bir arkadaşlar konuşma. Mesela şu anda ben konuşma yapıyorum ve beni dinliyorsanız mükemmel bir ses performansının karşı tarafa geldiğini söylemek lazım. Zaten kutu içinden arkadaşlar kablolu kulaklık da bizlere sunuluyor. Bence bu da yine güzel özelliklerden bir tanesi. Çünkü baktığınız zaman şu an bakın arkadaşlar şöyle bir kutu var. Ki baktığınız zaman bu, bu tarz kutuyu kullanan yani hemen hemen artık hiçbir firma kalmadı diyebilirim. Bakar mısınız abi kutunun güzelliğine? Şimdi ben bunu zaten kutu açılışını yani Instagram'da paylaşmıştım. Hatta bunu da şöyle kenara koyalım. Bunu da biraz sonra gösteririz. Bakın buradan kutuyu açtığınız zaman gördüğünüz gibi şarj data kablomuz çıkıyor ve burada da çok iyi bir kulaklık bizlere sunuluyor. Yani ses tarafında eğer siz verdiği sesten memnun kalmazsanız bu kulaklığı da arkadaşlar ekstradan bir para vermeden bu kulaklığı da kullanabiliyorsunuz. Özellikle dediğim gibi yani birçok markanın şu anda baktığınızda kutu içinden arkadaşlar yani e, şarj aletlerini çıkarttığı bir dönemde şu verilen şeye bakar mısınız abi? Bak şu verilen kılıfa bakar mısınız şu telefonla? Yani herhalde bugüne kadar bir telefonun içinden çıkan en iyi kılıf diyebilirim buna. Tartışmasız ve baya baya bumper bir kılıf arkadaşlar. Yani bakın kamerayı falan çok ciddi anlamda koruyor. En ufak bir şekilde problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Bir arada şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde de bu açılıyor. Şu an ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bakın bunu mesela masaya koyup bu şekilde bir stand varmış gibi arkadaşlar bunu kullanmanız da mümkün hale getirilmiş. Yani telefon sadece özellikleri tarafında değil, gerçekten de kutu içeriğiyle bile tam bir amiral gemisi telefon dersem yanlış bir şey söylemiş olurum. Şimdi pil tarafında şunu söyleyelim. Madem pili çıkarttık, bakın arkadaşlar şu anda Tecno'nun kırk beş wattlık bir şarj aleti gördüğünüz gibi bizlere sunuluyor. Kutu içinden bu çıkıyor. Şimdi iki telefonda da beş bin yüz altmış miliamper pil gücü var ve açıkçası şarj olma tarafında herhangi bir şekilde farklılık görmüyoruz. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim, saat on dört ellide arkadaşlar bu telefonda yüzde dört pilimiz varmış. Tam yarım saat sonra saat on beş yirmide telefonumuza yüzde altmış üç pil olmuş. Yani yarım saatte aşağı yukarı yüzde altmış civarında şarj olabilmiş ki bu zaten sizin bir günü çok rahat bir şekilde devirebilmenizi sağlıyor. Saat on beş ellide yani bir saatin sonundaysa bu telefonda yüzde doksan beş pil vardı. Yani bir saat içinde yüzde doksan bir seviyesinde arkadaşlar telefonun şarj olabildiğini gördük. Saat on altıda ise yani bir saat on dakikanın sonunda telefonumuzun yüzde yüze kadar dolduğunu görebiliriz. Yani telefon arkadaşlar kırk beş watt şarj gücüyle beş bin yüz altmış miliamper pilin bir saat on dakikada sıfırdan yüzde yüze kadar şarj olduğunu söyleyelim. Şimdi birçok insan bana tabii şunu soracak. Abi peki yani bu işte bir saat on dakikada yüzde yüze kadar şarj oluyor. İşte yarım saatlik şarjla ben bir günü rahat bir şekilde geçirebiliyorum. Akşam eve gelebiliyorum ama ya bu telefonun genel şarj performansı nasıl diye soruyorsanız şunu söyleyeyim. Benim kendi kullanım senaryomda ben bu telefonla akşam arkadaşlar saat gece on bir civarlarında bu telefonu şarja taktığımda telefonda halen yüzde otuz yüzde otuz beş civarlarında pilimin kaldığını görebiliyorum. Yani ben bir gün boyunca arkadaşlar genel kullanımla bu telefonun herhangi bir şekilde şarjını bitiremiyorum. Oyun tarafında da şunu söyleyeyim. Yani oyun oynarken e, yetmiş dakikalık bir P U B G kullanımım oldu. İki telefonda da bunu farklı farklı test ettim. İkisinde de yüzde on altı civarında şarj tüketti. Bu noktada baktığınız zaman da oldukça başarılı bir şarj performansına sahip olduğunu söyleyebilirim ki baktığınızda P U B G diyorum, yüzde on altı diyorum ama bakın bunu arkadaşlar en yüksek kare çözünürlüğünde alıyoruz. Bu da bence önemli diye düşünüyorum. Baktığınızda bu telefonların bu kadar performanslı olması ve bu kadar iyi bir enerji sunması da yine Tekno'nun sunduğu arkadaşlar, bize sunduğu arkadaşlar alamet farikalardan bir tanesi. Şimdi bu telefonlara yani fiyat anlamında böyle orta segment gibi görünse de ya da orta üst segment gibi görünse de amiral gemisi diyoruz. Bu telefonların amiral gemisine benzeyen özelliklerinden bir tanesi de şu. Her iki telefonda da arkadaşlar, her iki telefonda da arkadaşlar parmak izi okuma sensörü ekran altına yerleştirilmiş bir sensörle bizlere sunuluyor ve tek kemeriyle muhteşem çalışıyor. Bu konuda kafanızda en ufak bir soru işareti olmasın. Bununla beraber telefonlarımızın arkadaşlar yüz tanıma özelliğinde olduğunu söyleyelim. Bu tarafta da en ufak bir problem yok. Zaten dediğim gibi hem parmak izi okuma sensörü hem de yüz tarafındaki arkadaşlar sensörlerin ön kamerayla bizlere sunulan arkadaşlar bu algoritmanın tek kemeriyle mükemmel çalıştığını söylemek lazım. İşte tüm bunlardan dolayı arkadaşlar bu telefonları ben amiral gemisi telefonlar diyorum. Arkadaşlar benim telefonlarla ilgili şimdilik böyle genel anlamda anlatacağım şeyler bunlar. Birbirlerine çok benzeyen telefonlar. Özellikle arkadaşlar birbirlerinden ayrılan en önemli özellikler kamera tarafında. Neye ihtiyacınız olduğuna siz kendiniz karar verip bu iki telefondan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Şu sıralar kendinize gerçekten de böyle orta üst segment bir telefon alayım, uzun sürede kullanayım diyorsanız ve bir amiral gemisi telefonmuş gibi görünsün de istiyorsanız, farklı bir tasarım, farklı da bir heyecan arıyorsanız Gerçekten de TECNO PHANTOM X iki ve TECNO PHANTOM X iki Pro'yu tercih edebilirsiniz. Benim her iki telefonla ilgili şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Önümüzdeki günlerde bu telefonla arkadaşlar farklı farklı incelemelerini de yine benim kanalımda bulabileceksiniz. Benim şimdilik aktaracağım şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.